Dairemiz Lefkoşa'nın Metropol Taşkınköy semtindedir. Dairenin girişi e, bu şekilde ikinci katta e, koridor bağlantısıyla giriliyor. Balkon gibi de bu koridor kullanılabiliyor. Dairenin ana girişi. Girişte bir hol, ayakkabılık var. Hemen sağda banyo, tuvalet ve lavabomuz bulunur. İç odaya girildiğinde geniş ve ferah bir iç oda var. Bu odamız yaklaşık dokuz on metreye dört metre genişliğinde ve tavan üç metre civarında. Hemen sağımızda mutfak ve çamaşır makinesi var. Elektrikli ocağımız, mikrodalga, kettle, e, yemek yemek için kapkacak ve çok büyük bir buzdolabı, yemek masamız, çekyat, dinlenebileceğiniz koltuklar, çok geniş bir elbise dolabı var ve tabii ki çalışma masası, ütü, ütü masası, çamaşır kurutma demiri ve burada iki tek kişilik yatağın birleştirilmiş halini görüyorsunuz. Ee, ihtiyaç duyulursa bu yatak diğer tarafa, şu köşeye aktarılabilir ve iki tek kişilik yatak olarak kullanılabilir. Çekyatta üçüncü kişi için kullanılabilecek yorgan, battaniye ve yastığımız dolapta. Tabii ki dolabımızın e, kıyafet kontrolü için bir boy aynası var. Geniş dolabımız. Daire merkezi konumdadır. Cadde üzerinde, alt katlar alışveriş merkezi. Civarda birçok lokanta, banka, bankamatik, benzin istasyonu ve iki yüz metre yakın büyük bir market var. Oradan ev yemekleri de alınabilir, pişmiş hazır. Dairenin pencereleri çift camdır. Dolayısıyla kapatıldığında caddeden gürültü gelmez. Zaten geceleri de trafik yok denecek kadar azdır, alışveriş merkezi kapalı olduğu için. Ve tabii ki perdelerimizde hem gölgelik hem tül perde var. Tamamıyla kapatılır, mahremiyet sağlamak için. Dairemizin bu açıdan da görünüşü bu şekilde. Bizleri tercih ederseniz teşekkürler. İyi konaklamalar dileriz.